Biraz şöyle oturun Ada Prenses. Biz bir deniz kızı görelim lütfen. Hadi bakalım. Evet. Merhaba, söylemek istediğin bir şey var mı Ada Hanım? Biraz bize balık yüzüşü yapabilir misiniz? Görmek istiyoruz lütfen. Balık yüzüşü lütfen. Sen bir balıksın, insan değil. <laughs> Evet, biraz daha gayret. Biraz daha şu yöne gitmeni istiyorum. Ama balık yüzüşüyle lütfen. Ayakta durma çabandan vazgeç. Balık olarak yüz lütfen.
Oraya girme oğlum ya. Gel şuraya. Gel.
Aleyna. Ada gelir misin buraya? Uzaklaştın benden. Gel. Aleyna çok yoruldu galiba. Hadi bakalım balık hanım, gelin şurada havuz kenarında bir dinlenin artık, soluklanın. Çünkü paletle yüzmek çok zor. Sayın minik deniz kızı Ada. Marpessa.
Ne olmaz, mahvet
<laughs> Dinlenmeyecek misiniz hanımefendi?
Hayır.
Yardım nereye gidiyor? Su büyük havuzda. Su, su, su havuzda gidiyor. Yok.
Biraz otur anneciğim merdivene, dinlen hadi. Hadi bebeğim. Hamburgerini de bitirmedin zaten, az yedin. Biraz dinlen. Çok efor sarf ettin. Bir üst kata çık otur. Bir yukarıya, betona. Balık gibi düşün. Sürünerek çıkıyorlar değil mi kıyıya balıklar? Aleyna şuna bir yardım etsene bebeğim. Otursun bir. Tamam, biraz dinlenmeni istiyorum. Hadi öpücük at, bay bay yap. <laughs> Dinleneceksin.